Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Görev tamamlanamadı. Kaybettik. Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Kafadan. Büyük kurt.
Yeah.
Vurmak istemiyor mu, vuramıyor mu?
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Abi tünelde vuramıyor mu ya?
Vurmuyor ya. Ya da ezik. X'e bassa görür. Atla tünele. X'e basmayı bilmiyor bu salak herhalde.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Kal burada.
Ah, tünelde tarlada.
Görev tamamlanamadı.
Bıçak atıyor bir de şerefsiz.
Kaybettik.